Evet, başladı yarış.
Ben de çoktan devam ediyor.
Hepsi yarışa giriyor.
Bu arada hala durdurmadık. Türkiye kaçıncı?
Türkiye şu an gitti.
Norveç Türkiye'de girdi.
Arasında Muhammed de çekiyor.
Türkiye hala elenmedi.
Türkiye böyle yuvarlak ve.
7. turda bile Türkiye elenmedi arkadaşlar. Diğer ülkelerin hepsi elendi. 120 ülke kaldı.
Oğlum sessiz ol ya.
Tamam.
Evet bakalım. Kim elenecek? Hangi şey seçin? Hangi bayrak kazansın seçin.
Hangi bayrağınızı seçiyorsunuz?
Evet. Türkiye.
Şu anda bende 120 kişi var ya.
Evet. Şu an Türkiye.
120 kişi.
Türkiye yuvarlak içinde. Ah be, Türkiye kırmızıya düştü.
Ne?
Türkiye kırmızıya düştü.
Türkiye yeniden geliyor. Oradakilerin hepsi kırmızı olunca Türkiye eleniyor demek.
Evet. Hı hı. Hadi.
Oradakilerin hepsi olunca ülkeler eleniyor.
Hayır hayır.
Hayır.
Gitti yine.
Yeşile girseydi orada şurada olacaktı altta.
Evet. Eğlenecekler şimdi. Süre az kaldı biraz. En son kalan elenir.
Evet. 20 kişi olacak.
Hadi bakalım.
Sen 20 kişi seçtin.
Brezilya yenmiş.
Evet. Portekiz.
Güney Kore.
Türkmenistan'da yenmiş. Güney Kore'de yenmiş.
Hepsi burada.
Ulan hala 8. turdayız oğlum ya.
Fransa yenmiş. İsrail yenmiş ya.
Ya İsrail ya.
İş.
Allah belasını versin o ülkenin ya.
Türkiye yenmiş.
Yes. Türkiye yenmiş lan. Türkiye 214.
Şurada.
sırada.
Şurada şu an. Evet, 214.
En sonlarda Türkiye.
sırada. Şu an Muhammed'ine bakalım.
Ben 8. turdayım.
Muhammed'ine bakalım. Ben birinci turdayım.
8. turda var ya. 8.
Ben birinci turdayım.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
Galler de elendi lan.
Sonra kim kalacak? Aa, sonra Nijerya kaldı.
Nijerya da elendi ya.
Sonra da Amerika kalmış. Nijerya kalmış.
Amerika Birleşik.
Sonraki tura, ikinci tura geçiyoruz.
Ben 9. tura geçiyorum.
Siz reklam izlemeyi hak etmiyorsunuz. O yüzden şey yapıyorum, kısıyorum. Kapatıyorum. Tamam, başladı. İkinci tura girdiler bütün ülkeler.
9. sıradayız.
Evet, Türkiye ikinci tura girmek üzere.
Türkiye geldi. Türkiye.
Türkiye yuvarlak içinde arkadaşlar.
Şu an 100 ülkemiz kaldı arkadaşlar.
Türkiye yuvarlak içinde.
Türkiye. Türkiye. Türkiye yeşile mi giriyor? Türkiye. Türkiye yeşile girdi. Türkiye'de hala. Türkiye burada.
Kanka burada kazanan bir kişi mi olacak?
Evet.
Niye?
3 kişi olacak kazanan. Birinci, ikinci, üçüncü.
Evet. Zaman ben ikinci tura geçtim. Mermerler 240 diyor.
Uy ben 9. turdayım lan. Türkiye kaçıncı sırada ya?
Türkiye nerede acaba? Türkiye geçti mi? Türkiye galiba geçti.
Aa 80 ülke kaldı lan.
Uy.
Evet, Türkiye geçmiş.
60 ülke daha elenecek.
Evet. Türkiye geçmiş arkadaşlar.
60 ülke.
Bak Türkiye 137. sırada.
Uy, benimki de ben bilmiyorum kaçıncı sırada.
Evet, bu da elendi.
Oğlum 80 kişi kaldı lan bende.
Neyse. Sonraki tura geçiyoruz.
Lan bu.
Evet.
Oğlum Türkiye sonları geldi ve hala elenmedi.
Hadi bakalım.
Kardeşimiz elendi.
Üçüncü tura geçtik.
Bizim kardeş olan ülkemiz elendi ya.
Afrika yenmiş. Ne yenmiş?
Türkiye ya kırmızıya giriyor.
Birincisi Türkiye kırmızıya mı geçti? Türk. İsrail kırmızı.
Şöyle reklama girdik adam.
Reklamdayken bana şey yap.
Ne?
Seninki 28'e kadar mı?
Ha, 28 oldu oğlum.
Benimki 15'e kadar.
Ben sabahtan beri bekliyorum. Bu oyun biraz uzun alıyor ya. Ben bir tane daha oyuna gireceğim.
Diğerini de çekeceğim. İkinci bölümünü çekeceğim tabii ki.
Tamam, ben de ikinci bölümünü çekeceğim. Zaten bu kaçıncı tura kadar ki?
Kaç kişi kaldı acaba? 220 kişi kalmış.
Uy, 60 kişi kalmış.
Çok heyecanlı ya.
Heyecanlı oğlum ya. Türkiye yeşile girdi.
Ve Fransa da elendi.
Türkiye yeşile girdi.
Elenenlere bakalım.
30. sırada Türkiye 30.
Türkiye elendi mi acaba?
Benimki elenmedi lan hala.
Evet, Türkiye elenmemiş işte bu.
Benimki de elenmedi. 30 heyecanlı lan.
Evet, hızlıca başladı.
Türkiye elenmedi lan hala.
Evet, Türkiye
29 oldu benimki. 29 dakika.
4. tura girdi.
Benim Türkiye 11 12. tura girdi.
Şey yapalım da bitirelim de şeye geçelim.
Neye?
Farklı yerlere.
Oyunlara mı?
Hı hı, farklı şeylere.
Tamam olur.
Bölümlere.
Evet.
Bu ama bu oyundaki.
Bu oyundaki mi?
Evet, Azerbaycan kardeşimiz yenmiş. Portekiz de
Bakalım arka bu tur bak hani bu oyun bitecek ya.
dur. Portekiz de yenmiş.
Bu oyun bitince ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
İsrail vs Türkiye'yi kapıştıracağız. Olur mu lan?
Olur.
Mükemmel olacak.
Çok güzel olacak o.
Türkiye yenecek.
Ama bir de üçüncü ekleriz.
Tamam.
Evet, Türkiye yenmiş. Evet arkadaşlar, Türkiye yenmiş.
Oğlum 30 dakika oldu.
Uzun zamandır video atmıyordum. Bir ay önce atmıştım.
Vallahi ben de birkaç gün önce attım ya video.
Bir ay önce atmıştım videoları.
Ben dün attım video.
Türkiye 150. olmuş ve kazanmış.
Oy, Türkiye yeşile girecek lan. Oy, Türkiye 14. sırada 14.
Oo, Japonya elendi.
Türkiye 14. sırada lan. 20 ülke kaldı. 20 ülke. Oğlum bu son tur. Acaba hangi ülke kazanacak? Bu son tur hangi ülke kazanacak acaba? 20 kişi kaldı çünkü.
Bilmiyorum.
20 ülke.
Hadi bakalım.
Hangi ülke kazanacak?
Türkiye 5.
Arkadaşlar son tura geldik.
sahaya geçiyor. 180 kişi kaldı. Evet.
Kazanan hangi ülke?
Slovenya yenmiş galiba. Slovenya mı adı?
Slovenya.
Portekiz 13. olmuş. Slovenya ne alaka ya, o değildir.
Oo, Filistin yenmiş 18.
Filistin, Filistin.
sırada.
Evet. Türkiye'de 20, Türkiye'de 14. sıradaydı benim.
Bu ne ya? Brezilya benzen. Türkiye 63. sırada.
Uy, benimki 14. Son tur başladı. Son tur, son tur. Bak arkadaşlar, hangi ülke kazanacak seçiminizi bekliyorum.
Evet.
Uy, bu son tur lan.
Siz seçtiğiniz değil mi?
Son tur.
Emin olun.
Oğlum birinci ülke.
Seçtiğinizden emin olun arkadaşlar.
Lan birinci ülke.
Kimler eğleniyor? Bunlar Yunanistan elenmiş.
Türkiye 4. sırada. 5.
Çalıcı. Çalıcı elenmiş.
Arkadaşlar son tura geldik ve kazananları belirliyoruz.
Yunanistan. Yunanistan elenmiş çalıcı.
Türkiye 5. sırada maalesef ya. Bakalım hangi ülke kazanacak.
En azından yenmesi iyidir.
Evet, yenmesi.
<laughs> Türkiye yansın hep. Evet.
Vallahi Türkiye son tura kadar kaldı ya, helal olsun.
6. yere başlıyor.
Anne ne yaptın, mantı mı?
Çok severim.
Anne mantı yaptıysan çok güzel ya.
160 kişi kaldı. Tur 6. Gel gel Muhammed gel.
Mantı mı? Gelsin. Mantı mantı. Annem mantı yapmış.
Evet.
Çok severim.
Türkiye 30. 37.
4.
sırada.
sırada ve son tur.
Türkiye 37. sırada.
Evet. Hangi ülke sonuncu olacak? Rusya mı Belize mi? Bir bakalım. O Belize.
Son tur.
Rusya sonuncu tur.
Hadi bakalım. Ben de yaklaşıyorum. Tur 6.
Kazanan kim?
Türkiye elenmemiştir inşallah, elenmemiş, tamam.
Hayır, kazanamadılar. Türkiye 5. sırada.
Tekrar turu.
Evet. Şöyle devam et diyelim.
Devam et.
Uy, bir tane kalp şeyi vardı. Olmuyor lan. 32. olmuş lan. 32. dakika olmuş lan. O seninki 8. dakika mı? Benimki 32.
8 dakika. Evet, sahaya giriş yaptı. Tur 7'ye.
Oğlum seninki 7. ya. Kaç?
140'a kaldı lan.
13. turda atıyor.
Ya İsrail yenmiş ya. 4.
Ya.
olmuş.
Allah cezasını versin.
Amerika'da yenmiş.
Ben şimdi İsrail vs Türkiye'yi kapıştırıyorum.
Oğlum Amerika'da yenmiş.
Ben şimdi İsrail vs Türkiye'yi kapıştıracağım arkadaşlar.
Hadi Türkiye oraya git. Türkiye yenecek.
Şöyle bir eleme olacak.
Yes, Türkiye yendi.
Bir eleme.
Türkiye kaçıncı oldu?
Şöyle.
Türkiye 84.
Uy. Bakalım hepsini böyle yapıyorum. Türkiye vs İsrail yapacağım. Uy, çok güzel lan.
Evet, hepsini sil.
Ben de Türkiye vs. Ben 3 kişi koyacağım sadece.
Ben de lan. Ben Amerika'da koyacağım, Amerika.
Evet, siz hepiniz de şiftek. Evet, elenmiş.
O zaman siz hepiniz eski
Arjantin elenmiş. Fransa elenmiş. Polonya elenmiş. Biz elenmedik değil mi?
Ne?
Biz elenmemişiz, evet. Sonraki tur. Tur 8.
Uyu. Tur 13'te bitiyor.
Bir de İsrail vs Türkiye yapacağız. Ay, İsrail Amerika vs Türkiye yapacağız.
Uyu Amerika. Evet.
Bakın bu sahte.
O çok heyecanlı olacak. O ne?
Sahte.
Ne o ki?
Euro. Euro'yu sahte euroydu. Bu 50 euro.
Kestim lan onu tabii.
İlla 50 euroydu. Ben bunu geçeceğim.
Evet, Türkiye yenecek mi? Türkiye yensin. Hayır, oraya gitti ya. Kırmızı yere gitti Türkiye. Evet, Türkiye'yi izliyorum. 10. dakikamız. Ah be Türkiye, hadi. Oraya git Türkiye. Oraya gitme. Hadi Türkiye. <gasps> Türkiye elendi. Türkiye elendi.
Ne?
Türkiye elendi.
Kaçıncı turda?
104.
Ne?
104.
8.
ve 8.
turda elenmiş.
de elenmiş.
8. turda elenmiş.
104.
Benimki?
Sonraki tur İsrail vs şey yapacağız.
Türkiye.
Hemen hemen bitin bit bit bit.
Amerika'ya da eklemeyi unutma.
Menü.
Oğlum iki tane Amerika var ha.
Oyna. Oyna. Hadi oyna ya.
Tamam. Uy arkadaşlar Türkiye.
Oyna. Yeni yarış.
3 tane ülke var. Uy başladı. Amerika geldi. Ya biz sonda mıyız ya? Hadi oğlum Türkiye niye gelmiyor lan?
Tuvalete gidiyorum ben ya.
Tamam git.
Kanka sen seçsene Türkiye ülke.
Tamam seçeyim.
Hızlı ol ama. Türkiye, Amerika, İsrail.
Baba bakıyor. Hangi ülke elendi? Hayır. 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 Amerika şu an 1. Dur.
Mantı.
Dokunmayın.
Bekle. Tamam al. Bayağı bir ülke.
Diğerleri? Diğerlerini yapmayacağım.
Hayır ya. Üçüncüyüz ya. Üçüncüyüz ya.
Kanka sadece Türkiye yapacağım.
Ya elendik ya biz bu turda ya. Ah be. Kahpelik ya.
Allah Allah, kelimelere bakar mısın?
Sonuncu olduk ya. Ah yenildik. Ben sonuncu oldum. Neyse. Kanka benim ülke yarış oyunu bitti.
Memos küfürlü şeyler izliyor.
Annem bu küfürlü şeyler izliyor.
Aa, kapat. Ben dikkat etmedim.
Ulan ya. Yenildim ya Hasan.
Sen ne yaptın ya? Hızlı ol dedik.
Ne yaptım? Hızlı olduk oğlum işte. 121'e kadar yaptık.
Amerika kas. İki tane Amerika var lan.
Evet. İki tane Amerika var evet.
Sonra ben bunu koyacağım.
Yeni yarış.
Sonra ben bunu koyacağım. Devam edelim. Evet, devam.
Tamam başlıyoruz.
Evet. Çok az kişi girdi ya.
Bir kere daha deniyoruz. Bir tur daha.
Tur 1.
Birinciyiz.
14 kişi var. Türkiye, Amerika. Arkada çok.
14 kişi mi?
İsrail de var.
Oğlum bende 3 kişi var.
Sen yapamamışsın ki.
Ne diyorsun oğlum? Ne yapmamışsın lan? Sen eksik şey yapmışsın.
Ay sen yapmışsın ya.
Ben de o yüzden yaptım.
Sana verdim ya.
Neyse bir şey olmaz.
Türkiye elendi ya.
Ne?
Türkiye elendi.
Türkiye zaten bir kişi elleniyor. Kaç kişi elleniyor? Kaç kişi elleniyor?
Bekle ben hemen.
Ya yürü ya. Ya yürü gidin ya.
Bunu sileceğim. Başka bir şey yapacağım. Özel tur.